Sayın Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerim, saygıdeğer Galatasaraylılar ve değerli çalışma arkadaşlarım, Milli Mücadelenin Başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının bugün seksen yedinci yılı. Umutları tükenen bir milleti milli mücadele ateşiyle ayağa kaldıran, Anadolu toprağını vatan yapan Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde bir kez daha rahmet, saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Ben bu çelengi koyması için başkanımızı buraya davet etmek istiyorum. Ardından da atamızı bir kez daha anacağız.
Bugün atamızı bizim için çok özel bu anıtın önünde anarken birkaç sözle sözü başkanıma bırakmak istiyorum. Şöyle demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk: Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. İşte Galatasaray Spor Kulübü de yüz yirmi yıllık tarihiyle ve sporun neredeyse her branşında dünyada elde ettiği başarılarla ülkesini en iyi şekilde temsil ederek atasının izinde olduğunu gösterdi ve göstermeye de devam edecek. Buyurun başkanım.
Değerli Galatasaraylılar, kıymetli misafirler, camiamızın saygıdeğer mensupları. Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin yıl dönümünde bir kez daha şükran, minnet ve sonsuz özlemle anıyoruz. Atatürk yalnızca bir komutan değil, bir milletin kaderini yeniden yazan bir vizyonerdi. Onun önderliğinde Türk milleti karanlıktan aydınlığa, esaretten özgürlüğe ve bağımsızlık mücadelesinde başarıyla sürdürmüştür. Bugün özgürce nefes alabiliyorsak, düşünüyorsak, üretebiliyorsak, bunu onun aklı, cesareti ve ileri görüşlülüğüne borçluyuz.
Biz Galatasaraylılar için Atatürk'ü anmak sadece bir tören geleneği değildir. Galatasaray, Cumhuriyet değerleriyle yoğrulmuş, laik, çağdaş ve evrensel bir vizyon benimsemiş bir kurumdur. Mustafa Kemal Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim sözü bizim varoluş felsefemizin temelini oluşturur. Bu nedenle her sporcumuz, her gencimiz sahada ve hayatın her alanında Atatürk'ün izinden yürümeyi, bu büyük emaneti korumayı en kutsal görev bilir. Ulu Önderimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor, onu, silah arkadaşlarını ve tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun sevgili atam.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha atamızı ebediyete intikalinin seksen yedinci yılında rahmetle, özlemle ve hasretle anıyoruz. Törenimiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.